Harun, Harun sana diyorum, neye bakıyorsun? Harun, hocası Sezin ona seslenirken kendini derin düşüncelere kaptırmıştı. Neden buradaydı? Nasıl olmuştu da sade bir ATT iken otopsi teknikerliğine geçebilmişti? Neyin kafasını yaşıyordu? Sertçe bir dürtülmeydi onu şimdiki zamana döndüren. Kendisi gibi tekniker olan arkadaşı Nazlı da ona garip garip bakıyordu. "Evladım," dedi Sezin Hoca. "Yapamayacaksanız bu işi bırakın. Kendinizi de üzmeyin, bizi de burada meşgul etmeyin." Elinde bistüri olan kadın diğerlerinden onay almak istermişçesine etrafındaki teknikerlere ve savcıya baktı. Hepsinin başı öne eğikti. Orada bulunanların sakin kalmaları mucize sayılırdı. Zira otopsisini yaptıkları kişi daha 13'ünde bir genç kızdı. Şu an bu masada yatmasının sebebi cinci bir hocanın evinden çıkmış olmasıydı. Yabancı cisimlerin nefes borusu ve yutağı tıkaması sebebiyle ölmüş görünüyordu. Yani boğulmuştu. Şimdi ise daha ortaokuldan mezun olamadan bu soğuk yerde adaletin kendisi için tecelli etmesini bekliyordu. Sezin Hoca derin bir nefes aldı ve kayıt eşliğinde işlemine devam etti. Merhumeye klasik Y kesiği henüz atılmıştı. Boynunda bulunan üçgenimsi deri tabakası biraz yukarı kaldırılınca yutak ve nefes borusu ortaya çıktı. Sezin'in aynı anda bir şey dikkatini çekti. İkisinde de kahverengi bir yapı vardı ve yutakta dışarı doğru sivri bir cismin ucu görünüyordu. "Bu da ne böyle?" dedi ve oraya da bir kesik attı. Sadece saniyeler geçmişti. Ancak oradakilere sorsanız belki aylar geçtiğini iddia ederlerdi. Çünkü hepsi şaşkınlıktan dona kalmıştı. Gördükleri manzara alışılmışın çok daha dışındaydı. Elindeki pensete baktı Sezin. Kızın boğazından çıkan şey paslı bir çiviydi. Bir yerlere çakılmış gibi eğikti ve duvar çivilerinden biraz daha inceydi. Hiçbir şey demeden kenara koydu yaşlı kadın çiviyi. Ancak aklı başından gitmişti. Öyle ki "Sezin hocam kaç tane daha var?" diye soran savcıya dehşete düşmüş gibi bir cevap verebildi.
Savcım, burada onlarca var ama midesini açmadan bir şey demek zor. Savcı bile korkmuştu. Gençliğinden mi yoksa vakanın ağırlığından mı bilmek zordu. Bu kadar küçük bir kıza bunu hangi vicdansız yapabilir? 10 gün önce. O pazar sabahı güneşli başlamıştı aslında. Ancak öğleye vardıkça hava bulutlanmıştı. Yağmur yağacak gibiydi. Aslında Hilal'e sorsanız havanın değişmesinin babanın yüzünden olabileceğini söylerdi. O sabah babası da gün gibi neşeli uyanmıştı. Hep beraber Ma aile güzel bir kahvaltı etmişler, sohbetleri kahkahalarla geçmişti. Ta ki saat 11 civarı telefon çalana dek. Yenge, bak seninle tartışmak değil niyetim. Ama bak beni kırıyorsun. Ne demek ben senin ferah bulmanı istemem? Sen benim abimin emanetisin bir kere. Bunları duyabilmişti Hilal. Babasının aksettirmemeye çalıştığı bir konu vardı merhum amcası ve yengesiyle ilgili. Yengesi Seniha ile pek içli dışlı değillerdi. Ömrü hayatında belki 3 ya da 4 kez görmüştü onu. Amcasını da hatırlamıyordu zaten. İlkokula giderken trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Pencerenin önünde kapanan havayı izlerken babasının yaklaşan sesiyle irkildi. Ya bıktım artık ya, bıktım. Selami, sakin ol Allah aşkına. Ya nasıl sakin olayım sen söyle. Senelerce bitmedi kadının derdi. Elimde avcumda ne varsa verdim. Doymuyor o gözü, doymuyor. Hala daha arsayı istiyor. Cümlesi biter bitmez Selami'nin telefonu yeniden çaldı. Kısa bir tartışma daha oldu ve son sözü söyledi. Rüyanda görürsün yenge. Benim cesedimi çiğnemen lazım o arsayı satabilmen için. Birkaç gün gayet sakin geçti günler. Babası stresli değildi. Her şey de yolundaydı. Korkutucu derecede yolundaydı.
2 gün sonra başladı her şey. Yataktan kanter içinde uyandı Hilal. Anne babası odasına girdiğinde çığlık çığlığa bağırıyordu. Fe eyne tezhabun, fe eyne tezhabun. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Fakat nerede olduğunu bilmiyor gibiydi. Annesi hemen kızının omuzlarından yakalayıp biraz sarstı. Hilal, Hilal kendine gel. Kızı kollarında yığılana kadar sarsmaya devam etti. Anneciğim, hatırlamıyor musun ne olduğunu? Başını salladı kız suyu içerken. Hayır, dedi sonra. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bardağı annesine uzatıp ağrıyan boynunu ovuşturdu. Üstünden tır geçmiş gibiydi. Vücudunda ağrımayan yer yoktu. Annesi bardakla ayağa kalktı. Duvardaki saat sabaha karşı 3.30'u gösteriyordu. Hadi kızım yat sen, sabah okulun var. Sızlandı genç kız. Ya gitmesem olmaz mı? Saçmalama kızım, iyisin işte. Kadın biraz daha konuşacaktı ki babası araya girdi. Tamam ya, gitmesin kötüyse, dinlensin madem. Anne nezaket sistemkar bir bakış attıktan sonra odadan çıktı. Selami ise kızının saçından öptü. Üstünü örttükten sonra ışığı kapatıp sakince odadan ayrıldı. Ertesi gün Hilal'in annesi çarşıya alışverişe gitti. Hilal ise başı ağrıdığı için evde kalmıştı. Kulaklığıyla video izlerken yatağına uzanmıştı. Bir ara içi geçer gibi oldu. Ancak bir çarpma sesi onu korkuyla kendine getirdi. Sesin nereden geldiğini anlamak için doğrulup etrafa baktı. Koridoru göremiyordu ancak birinin fısıltılarla konuştuğunu duyabiliyordu. "Anne," dedi. "Sen mi geldin?" Hiç cevap yoktu. Yalnızca fısıltı. Yine söyleniyor diye düşündü ve yardım etmek için kalktı. Koridora çıktığında fısıltının banyodan geldiğini fark etti. Banyonun kapısı aralıktı. Işıkta yanmıyordu. "Anne, burada mısın?" Yine bir cevap yoktu. Korka korka aralık olan kapıyı itti. İçerisi koridordan yansıyan ufacık ışıkla az da olsa aydınlandı. Çekine çekine başını uzattı Hilal. Banyoda kimse yoktu. Ama fısıltı devam ediyordu. İçeri girdiğinde aynadaki görüntüsüyle göz göze geldi.
Lavabonun önünde durdu ve fısıltıyı dinledi. Sesi duyuyordu ancak ne dendiğini bir türlü çıkaramıyordu. Kulaklarımda bir sorun var sanırım derken yeniden aynaya baktı. Sadece bir saniyeliğine yansımanın kendisi olmadığını fark etti. Yüzü gözü şiş ve mor, saçları toz toprak içinde, bir gözü camlaşmış, diğer gözüne perde inmiş biri vardı karşısında. Genç kız daha ne olduğunu anlayamadan aynadaki görüntü kızın başının arkasından yakaladı ve tek hamlede alnını aynaya vurdu. Acı ve çırpınmanın eşiğinde anında gözleri karardı Hilal'in. Zemine sertçe düştü. Gözünü yeniden açtığında etrafında garip bir koku vardı ve tanıdık bir ses. Bir süre bulanık gördü. Başının çatlamasına eşlik eden görüntü birkaç saniye içerisinde düzeldi. Annesi ağlamaklı bir sesle beyaz önlüklü bir adamla konuşuyordu. "Kızım, kızım gözünü açtı doktor bey." Diğer tarafında oturan babasıydı söylenen. Annesiyle göz göze geldi. Kadının gözlerinden iki damla yaş süzüldü. O geceyi annesiyle hastanede geçirdi Hilal. Kadın kızına ne olduğunu anlatması konusunda baskı yapıyor yapmasına da Hilal gördüklerini anlatma konusunda endişeliydi. "Yavrum, annem yalvarırım anlatsana ne oluyor? Bak biri girdiyse eve polis çağıralım, rüya falan mı gördüm, bir şey söyle artık Allah aşkına." Sesi biraz yükselmişti kadının. Genç kız bu yükselme karşısında yutkundu. Gözleri doldu. Annesi o zaman biraz sakinleşti. Kızının saçını okşarken, "Kurban oldum, ne olur bir şey söyle," dedi. "Hatırlamıyorum anne, hatırlasam söylemez miyim?" Ertesi sabah kontroller yapıldı ve gerekli uyarılarla birlikte anne kız taburcu edildi. Eve girdiğinde Selami ilaç poşetini masaya bırakırken kızına baktı. "Hadi babacığım, sen doğru yatağına. Ya ödevlerim vardır belki, yapsam uykum da hiç yok şimdi. Şu başım bir geçsin, sonra yaparsın ödev falan. Alnım mahvoldu kızım." Annesi atılmıştı araya bu sefer. Alnı gerçekten mosmor ve şişti. Ayrıca derin kesikler de vardı. Buraya kadar olayı bilen kimseler genç kızın aynaya kafa attığını rahatlıkla düşünebilirlerdi. Zira doğruyu söylese zahir olan bunu gösteriyordu.
Olaysız yalnızca 2 gece geçmişti. Genç kızın alnı hızla iyileşiyordu. O gece annesi yine merhemini sürmüş, kızına iyi geceler dileyip odadan çıkmıştı. Hilal bedensel olmasa da zihinsel olarak yorgun hissediyordu. Son zamanlarda yaşadıkları küçücük kalbine ağır geliyordu. Böylece kendini yatağa bıraktı ve karanlık tavanı izleyerek uykuya daldı. Ne kadardır uyuyordu bilinmez, Hilal bir gürültüye uyandı. Sanki biri bir şey çakıyordu. Tak tak sesleri beyninde çınlıyordu Hilal'in. Ne olduğunu merak ederek yatağından doğrulmaya çalıştı. O an yatağında yatmadığını, sert bir zeminde uzandığını hissetti. Bulunduğu yer kesinlikle odası değildi. Duvarları rutubetten küflenmiş, soğuk ve beton zeminli bir yerdi burası. Oturur pozisyona geçince duvara yaslanmış olan tahtaları gördü. Hepsi düz, aynı boyda ve aynı renkteydi. Kendini rüyada gibi hissediyordu genç kız. Böyle düşünerek oturduğu mermer üzerinden indi. Çıplak ayakları soğuk betona değince de irkildi. Rüyalarda soğuk sıcak kavramı var mıydı? Bir türlü hatırlayamadı. Üzerinde beyaz, boydan düz bir elbise vardı. Saçları iki yana örülmüştü. Tam karşısında duran cam kapıdan bu kadarını görebiliyordu. Elleri çok soluk bir beyazdı. Kapıdan dışarı çıkarken içinde bir titreme peyda oldu. Önce loş ve dar bir koridordan geçti. Burası da rutubet kokuyordu. Yolun sonunda aşağı inen bir merdiven vardı. Orası geldiği yerden daha karanlıktı ve uğultu sesleri geliyordu. Korkudan neredeyse ölecek gibi hissediyordu. Ancak bu sesin kaynağını çok da merak ediyordu. Sonunda bu merak ona aşağı inmeye zorladı. Hilal'in attığı her adım duyduğu seslere yakınlaştırıyordu onu. Ortalama 20 basamak indikten sonra bir girişe geldi. İçeride cılız bir ışık vardı. Sesler de yükselmişti. Bir an için girip girmeme konusunda tereddüt ettiyse de merakı şimdilik her şeyi bastırıyordu. Korkusunu bile.
Arkası dönük bir adam vardı içeride. Saçları dağınık ve toprak içindeydi. Üzerinde kendisininkine çok benzeyen bir tunik vardı. Ancak o da kirliydi. Sanki çamurda yuvarlanmış gibi. Kahverengi lekelerse kanı andırıyordu. Birkaç adım daha attı adama doğru. Adam bir şey çakıyordu. Duvarlara baktı. Aynı yukarıdaki gibi tahtalar vardı. Bunlar şeye benziyordu.
Hoş geldin.
Sesi duyar duymaz sıçradı.
Gel, yanıma otur.
Hilal sorgulamadan denileni yaptı ve adamın yanına geldi. Dizlerinin üzerine çöktü. Ona baktı. Adamın yüzü pislik içindeydi. Bir gözü yoktu. Onun yerinde göz yuvarlarından kurtlar kaynıyordu. İğrenç bir koku yayılıyordu ondan. Dudağının sol kenarı yukarı kalkmıştı. Cüzzamlı gibi de kıvrılmıştı. Sivri ve sapsarı dişleri görünüyordu. Yüzündeki yaraların birinden bir kurt düştü. Adam elindeki çekici bırakıp kurdu aldı ve kızın gözleri önünde yedi. Ardından kıza baktı.
Seni son gördüğümde ilkokula gidiyordun. Ne kadar büyümüşsün.
Normal şartlarda Hilal'in çığlık atıp kaçması gerekiyordu. Fakat kız bu adama, bu şeye karşı korku beslemiyordu. Aksine onu sevdiğini hissediyordu. "Amca," dedi. Karşısındaki adam ona sırıttı.
Seni çok özledim Hilal. Beni yalnız bırakma.
Adam bunları söyledikten hemen sonra avucunu kıza uzattı. Hilal adamın eline baktığında bir avuç paslı çivi gördü. O zaman anlayamamıştı ama şimdi anlıyordu. Amcasının önünde bir tabut vardı ve ona çivi çakıyordu. Genç kız amcasının avucuna, sonra ciddi olup olmadığını anlamak için yüzüne baktı. Adamın suratında uğursuz bir sırıtış vardı. Kalkmaya niyetlendi kız. Aynı anda amcası ensesinden yakaladı ve onu kendine çekti.
Ye şunları. Seni iğrenç kan torbası ye dedim.
Adam kıza bir yandan bağırıyor, diğer yandan eline aldığı bütün çivileri ağzına dolduruyordu. Hilal'in gözlerinden yaşlar akıyordu. Kusmaya çalışıyor ama kusamıyordu. Nefesi tamamen kesilmişti. Öğürürken gözleri karardı.
Ve karanlıkta öğürerek uyandı. Delirmiş gibi bas bas bağırıp kusmaya çalışıyordu yine. Odasının kapısı hemen sertçe açıldı. Anne babası hızla odaya daldılar. Kadın kızını sakinleştirmek için uğraşırken babası karısını çekti. Onun boğulduğunu hissetmişti. Elini kızın boğazından içeri sokup kusmasına yardımcı oldu. Annesi elindekine bakarken titriyordu. Paslı küçük bir çivi vardı elinde. Kız ağlıyordu. Babası duvarı yumrukluyordu. Kızım sen delirdin mi? Çivi yutulur mu hiç? Baba, baba vallahi, ne vallahisi? Yemin etme bana. İntihar mı etmeye çalışıyorsun sen? Ne oluyor sana kaç gündür? Bak amacın beni öldürmekse söyle, ben kendimi asarım, ne bileyim atarım bir yerlerden. Baba, amcam zorla soktu ağzıma. Bu cümle Selami'nin yüzünde bir tokat gibi patladı. Ne? Dedi. Amcam. Adam hırsla dolmuş kızının üzerine doğru yürürken önüne karısı geçti. Yapma Selami. Ne yapma? Ne? Rahmetli abimi karıştırıyor salaklığına. Selami, bak bu bana bir şey çağrıştırıyor. Kıza ilişme. Belli ki ailemize biri bir kötülük etti. Son 2 günde kabuslarla ve krizlerle geçmişti. Ama halletmişlerdi. En azından öyle görünüyordu. Nurettin Hoca, ailenin yaşadığı şehrin diğer ucundaydı. Onu bulmaları çok zor olmuştu. Tanıyanlar en iyisi demişlerdi. Cinlerle konuşur, büyüleri bozar demişlerdi. Bir umut, son kalan altınlarını bozdurup Nurettin Hoca'nın kapısına vardılar. Kısa bir su bakımından sonra adam başını kaldırıp babaya baktı. Büyü, dedi. Kan bağınız yok ama kan bağınızla ilgisi olan biriyle ilgisi var. Yengem, dedi dişlerinin arasından Selami. Allah rahmet eylesin abinize, başınız sağ olsun. Hocanın bu sözü adamı ürpertse de sesini çıkarmadı. Çivi nerede evladım? Karısı çantasını açıp bir peçeteye sardığı çiviyi uzatırken Selami arkadaki yer yatağında yatan kızına baktı. Hilal ağlayacak gibi ona bakıyordu. Korkuyordu evet, Selami de korkuyordu fakat güçlü görünmeliydi. Zoraki bir gülümsemeyle kızına baktı, sonra önüne döndü.
Hoca kendisine uzatılan paslı çiviye bir süre baktı. Sonra ayaklanıp masanın çekmecesinden bir büyüteç çıkardı. Yeniden çiviyi incelerken bir anda durdu. Başını kaldırıp Selami'ye baktı. "Gel evladım." Selami ok gibi oturduğu yerden kalkıp hocaya gitti. Onun gösterdiği şeye baktı. Çivide belli belirsiz ama bir düzen halinde çizikler vardı. "Bak," dedi yaşlı hoca. "Bunlar şeytana yazılmış övgüler." Selami adamın dediklerini anlayamamıştı. Duymuştu ama anlayamamıştı. "Nasıl hocam?" "Bunlar tabut çivisi evladım. Büyüyü yapan kişi ustaymış. Kim bilir kaç senelik bir gayrimüslim mezarından çıkardı bunları da ince ince işledi üstüne." "Peki ne yapacağız? Nasıl bozulacak bu?" Adam derin bir iç çekti. O da çok ümitli değildi. "Allah yardımcımız olsun," dedikten sonra Abdülkadir'e bağırdı. Abdülkadir onun işlerini gören yardımcısı gibi bir şeydi. "Abdülkadir, yeşil örtüyü bir getir sana zahmet." Bir saat, 2 saat, 2,5 saat. Vakit ilerliyordu ancak kızda bir düzelme yoktu. Annesi ayaklarından, babası ellerinden sabitledi. Kız çığlıklar atıyor, küfürler ediyordu. İçindeki cin kendini belli etmişti ama bir türlü çıkmak istemiyordu.
Seni de parçalarım, karını da.
Diye tehdit ediyordu. Hoca babanın yüzüne baktıkça ikaz ediyordu. Ne derse desin duymayın. Şeytan sakın sizi şaşırtmasın. Ancak cin savaşıyordu. Elindeki tüm silahları kullanıyordu. Genç kız Rukiye'nin ortasında kasıldı kaldı. Öyle ki bir an beli kırılacak sandılar. Ancak sadece birkaç saniye sonra gözleri geri kaydı ve kendini bıraktı. "Hocam kızıma" demeye kalmadan gözleri yeniden açıldı Hilal'in. "Babacım, babacım neredeyim?" Adamın gözleri doldu. Kızına sarılmak için hamle yaptığı an hoca bağırdı. "Hayır, sakın bırakma." İçindeki cin keskin bir kahkaha attı ve Selami'ye sert bir tekme savurdu. Adam sanki kendi cüssesinde birinden tekme yemiş gibi geri gitti. Abdülkadir hemen adamın yerini aldı. Ayak bileklerinden yakaladı ve kıpırdamasına müsaade etmedi.
Üçüncü saatin sonunda anne de baba da hoca ve yardımcısı da yorgun düştüler. Nurettin Hoca son çare elindeki karışımı kıza içirecekti. Anne babasına kızlarını kaldırmasını ve ellerini arkadan tutmalarını söyledi. Böyleyken kızın içindeki cin karşı koyamadı. Zoraki de olsa elindeki sıvıdan biraz içti. Hoca dua ederken kız ufak ufak kontrolü ele almaya başlamıştı. "Midem," dedi. Bu sefer Selami kızı bırakmadı. Çenesinin acısı daha geçmemişti. "Kusacağım." Hilal bunu söyler söylemez Abdülkadir ufak bir leğen getirip kıza tuttu. Genç kızın karnı kasıldı, nefesi kesildi ve bir anda kusmaya başladı. Önce kanla karışık bir safra çıktı köpük köpük. Ardından çiviler. Onlarca paslı ufak çivi. Su gibi ağzının kenarından leğene dökülüyorlardı. Bir süre böyle devam etti ve durdu. Öğürüyordu, çırpınıyordu ama çıkmıyordu. Nefes alamıyor gibiydi. Selami ve karısı hocaya baktı. "Hepsini çıkaracak, sabredin," dediği için yardımcı olmadılar. Hilal epey cebelleşti. Kendini havalara fırlattı. Rengi gitti, yüzü morardı ve bıraktı. Nefes almayı, yaşamayı. Selami ve karısı şoktaydı. Kızları bir anda yığılmıştı. Ellerinde kızları birkaç saniye öyle kaldılar. Ardından tekrar hocaya döndüler. Nurettin Hoca'nın gözleri fal taşı gibi açılmıştı. O da beklemiyordu bunu belli ki. Derin bir korku ve pişmanlık içindeydi. "Sen ne yaptın?" Selami'den duyduğu son sözler bunlar olmuştu. Abdülkadir araya girmeye çalıştıysa da Selami kalıplı bir adamdı. Tek yumrukta yardımcıyı yere serdi ve hedefine doğru bir aslan gibi atıldı. Bir saat içerisinde her şey olup bitmişti. Zavallı annenin aklı gitmiş, sakinleştiricilerle ambulansta yatıyordu. Ortalık polis, sağlıkçı ve olay yeri inceleme ekibiyle kaynıyordu. Selami, polis aracının arka koltuğundan siyah ceset torbasında konan kızına baktı ve gözleri doldu son kez. "Affet beni kızım, sana layık bir baba olamadım," dedi. Değer miydi diye düşündü. 20 dönüm arazi için bir yuva dağıtılmaya değer miydi? Polis aracı hareket ederken yengesine ağlaya ağlaya küfürler yardırıyordu. Her şey için çok geçti.